Şu yukarıda bir duvarımız var. 3 sefer belediyeye dilekçe verdim. Belediyeden bir cevap gelmedi. İndim Trabzon Belediyesi'ni resmileştirdim. 8 tane de muhtarın şeyini aldım. Naldöken'in altındaki duvar için. Bu önümüzdeki yaz buna da başlanacak söylediler bize. İnşallah daha erken olur. Çünkü orada çok büyük bir afet var.
Naldiken'in yolu yani.
Orası uçabilir.
Bizim
Bak açık söylüyorum.
Tamam.
Yapılacak belediye.
Bakın, Elimde belgem var. Belgeyle ben şey yapıyorum. İkincisi bu Karamahalle Barda Düzü'nün bağlanması için bir yol yarıda kalmış. Onun şeyi var. Üçüncüsü belediye şeyinde yollar önümüzdeki şeyde kesin olarak yani genişlemesi var. Çünkü ben hiçbir şey istemiyorum. Yollarımızın tamamıyla genişlemesi. En önemli şeyimiz yollarımızın genişlemesi. 20 metre, 30 metre, 40 metre geriye gidip de yol verdiğimiz araçlarımız var. Artık duyarlı insanlarımız buna biraz elini vicdanına koyarak bu yerleri de yani göz şeyi olmayacak. 1 metre, 2 metre almak şartıyla iki arabanın geçecek şekilde en önemli şeyi var. Bir de köyümüzün en önemli şeylerinden bir tanesi, sucumuz da burada Aslan Malkoç. Güzel bir çalışmayla bu sene 8 ay içerisinde hiç kimse söylesin burada, çıksın söylesin ki benim suyum 2 gün akmadı. Güzel bir başarıyla, çalışma şeyiyle herkes bu sene suya doyarak, içerek köyümüzde kavuşmuştur. Burada hepinizin huzurunda söylüyorum. Çıksın bir kişi desin ki bu sene sularda şey diyoruz.
Sucuya da teşekkür ediyoruz.
Bu konuda emeği çok olan
Suları zaten sucu kesmiyor muydu yani?
sucumuz, ablacığım muhalefet yapma. Suyu sucu kesiyor veya kesmiyor. Ama demek ki bunda biraz zayıflık vardı.
Yani.
Biz bu işi çözdük. İnşallah daha ileride de çözeceğiz.
Her gün arabayı yıkatıyor orada.
Bunu en azından tarlalardan suyu kaldırdık.
Onu demeyin. Orada her gün arabayı
Bahçelere su akmasını kaldırdık. İnceledik.
Sen ondan emin ol.
Leşi içinde bir depo. Gene muhtarlarla bir araya geldik. Onun da dilekçesini yazdık, verdik. 200 bolluk üzerinde bir depo yaptıracağız. İnşallah önümüzdeki sene. Onun da aktif vaziyete geçirmeyi planlıyoruz. İnşallah olursa tabii. Geçiriyoruz dediğim zaman yanlış anlaşılmasın yani. Ben yapacağım değil. Belediye imkanları dahilinde yapılacaktır inşallah. Tabii önümüzdeki senelerde bu 5 sene sonra tamamıyla köylerimizi herkesin aktif vaziyette akacak şekilde suya kavuşmasını sağlayacağız bu şekilde.
5 sene sonra şeyde takılacak, sayaç takılacak. 5 sene değil. Önümüzdeki sene altyapısı yapılacak.
Altyapı 5 sene, ben belediyeden söylüyorum 5 sene. Artı şunun en büyük destekleme şeyleri başlamıştır. Bunu da köylüye bildireyim. Fındık destekleme
Altyapıya başladı.
Aralık 31'i son. Onu da herkese bildireyim.
Nedir o Aralık 31'deki son nedir? Onu anlayamadım.
Tarım destekleme, fındık, tarla, bağ, bahçe destekleme başlamıştır. Önümüzdeki ayın 31'inde sondur. 2015'in şeyi. Desteklemedi. Bir de gene belgeli olarak bir şeyimiz vardır. Yaylalarda yapılan şeyler için bayağı köylülerden baskı görüyordum diye şey yapın. Onu da gittim Trabzon Valiliği Tarım İl Müdürlüğü'ne yazısına Mera Komisyonu'ndan bütün yazıları aldım. Muhtarların yaylalarda en ufak bir yetkiye sahibi kalmamıştır. Murat Hoca. Şimdi bir daha önemli bir şeyimiz var burada. Bunu da köylüye sunmak istiyorum. Bir, herkes de tercih aldı. Burada seyyar, dondurucu tabutlar ve morglarımız var. Bunu da herkes bakarsa çok iyi olur. Yani köyümüze morg, yani elektrikli dondurucu
O önemli bak.
tabut. Diyeyim öyle anlayın, tabut var. Ama çok cüzi bir rakamla bunu şey yapabiliriz.
Muhtar, sen yine de tek kişiliğini al. Kişi getirsin cenazesini evine tek, aynı tabut gibi tek kişilik buzdolabı.
Güzel fanlı.
Defnet, ondan sonra getir buraya, en güzeli o. Buradaki morg işimize yaramaz. Tek kişilik morg olsun. Kişi tabut gibi evine götürsün. Mezarına defnetsin, getirsin buraya. Buradaki morga kimse cenazesini koymaz. Ben ona karşı.
Tabutunu ve fiyatlarını istedim.
Tek kişilik.
Tek kişilik.
Seyyar işte.
Senin olmayan uşak nasıl koyacak senin mezarına?
Şöyle bir göstereyim size. Elden ele de geçerse.
Orada herkese lazım ha.
Biz şöyle bir tane yandan açılanı ve önden açılan olarak gösterdik. Tek kişili elektrikli 2 milyon 250 bin lira fiyatı var. Bunu da bu köylüye bildirmek istiyorum. Yani hepimizin yarın ne olacağı şeyi bilinmez. Bunu da alabiliriz. Hepinize geldiğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Toplantımızı burada bitiriyorum.
Bravo.